Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Volkswagen'in ticari araçlarının fiyatları hakkında olacak. Videomuzu lütfen sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma abone olursanız da çok memnun kalırız. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Yeni Caddy'den başlayacak olursak yeni Caddy Style paketli 2.0 TDI 122 beygirlik otomatik şanzıman seçenekli aracı 279.900 liradan satışta olduğu bilgisini sizlere verebilirim. Bu aracın Life paketli manuel şanzımanlı yine aynı motor seçeneklerine sahip. Aracı ise 241.900 liradan satışta. Yine 2.0 TDI 122 beygirlik yine Life paketli bu sefer otomatik şanzıman seçenekli aracımız ise 258.900 liradan satışta olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Impression pakete geçtiğimizde 2.0 TDI 122 beygirlik güce sahip aracımız ise 224.900 liradan yine aynı motor seçeneğine sahip. Bu sefer otomatik şanzıman seçenekli Impression paketli aracımız 241.900 liradan satışa olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yeni Caddy Cargo'ya panel van'a geçecek olursak 2.0 TDI 122 beygirlik manuel şanzımanlı aracımız 172.900 liradan satışta olduğunu söyleyebilirim. Bu aracın arkadaşlar detaylı incelemesini kanalımda bulabilirsiniz. Şuraya kartlara ekliyorum. Bu aracın bir de otomatik şanzımanlı seçeneği var. O da 189.900 liradan satışta olduğunu söyleyebilirim. Bu araç bana ufak geliyor diyorsanız bir de bunların maxileri var arkadaşlar. Yine 2.0 TDI 122 beygirlik maxi manuel vitesli aracımız 176.900 liradan. Bu sefer maxi otomatik şanzıman seçenekli ise 193.900 liradan satışta olduğu bilgisini sizlerle paylaşabilirim. Caddy'yi bitirdikten sonra arkadaşlar bir diğer aracımız Transporter'a geçebiliriz. Transporter Kombi'de Transporter City 2.0 TDI 150 beygirlik aracımız 245.000 liradan satışta olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu sefer yine 2.0 TDI ama bu sefer uzun şasili aracımız 150 beygirlik güce sahip 263.500 liradan satışta olduğunu söyleyebilirim. Transporter'ın panel vanına gelecek olursak onda da 2.0 TDI yani dizel motor seçenekli aracımız 110 beygirlik bir güç üretiyor. Bu aracımız ise 204.000 liradan satışta olduğunu söyleyebilirim. Bir de bu aracımızın uzun hali var. Onun fiyatı ise 210.000 TL arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar uzun halinin 150 beygirlik dizel versiyonlusu var. O da 224.500 liradan satışta olduğu bilgisini sizlere verebilirim. Siz bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Gördüğünüz üzere bunlar kampanyalı fiyatlar. Sizce bu fiyatlar yeterli mi? Bu fiyatlara bu araçları alır mısınız? Onları yorum kısmına yazarsanız oradan ayrıntılı bir şekilde konuşabiliriz. Her zaman söylüyoruz arkadaşlar, araç fiyatları çok pahalı. Bunu hep dile getiriyoruz. Dile getirmeye de devam edeceğiz ta ki düşene kadar. Şimdi ise yeni Caravelle'ye geçebiliriz. Yeni Caravelle High Line donanıma sahip 2.0 TDI 204 beygirlik aracımız DSG yani otomatik şanzımanlı ve uzun versiyonumuz 442.900 liradan satışta olduğu bilgisini sizlere verebilirim. Bu sefer ise arkadaşlar 2.0 TDI yine uzun versiyonumuz 204 beygirlik bir güce sahip. Yine otomatik şanzıman seçeneği. Bu sefer 4 matiklik aracımız 504.900 liradan satışta olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu sefer arkadaşlar Caravelle Comfort Line'a geçebiliriz. O da 2.0 TDI uzun versiyonumuz 110 beygirlik bir güce sahip. 321.900 liradan satışta. Bu sefer yine uzun 150 beygirlik bir motor gücüne sahip aracımız var. Yine dizel 2.0'lık bir motora sahip. O da 353.900 liradan satışta olduğu bilgisini sizlere verebilirim. Bu sefer arkadaşlar 150 beygirlik aynı seçeneklere sahip sadece otomatik şanzımanlı aracımız 374.900 liradan satışta olduğunu sizlere söyleyebilirim. Caravelle'mizi de geride bıraktıktan sonra sırada Crafter servise geçebiliriz. Crafter serviste 2.0 TDI 140 beygirlik bir güce sahip aracımız var. Comfort Line pakette bu sulunuyor. 342.500 liradan satışta olduğu bilgisini sizlere verebilirim. 15+1'lik onun da bilgisini ekleyeyim. 16+1'lik versiyonunda 2.0 TDI 177 beygirlik Comfort Line paketli aracımız. Bu da 346.000 liradan satışta olduğunu sizlere söyleyebilirim. 2.0 TDI bu sefer ise 19+1 konseptinde bir aracımız var. O da yine 177 beygirlik Comfort Line donanıma sahip 357.500 liradan da bu aracı satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ise Crafter okula geçebiliriz. O da 2.0 TDI 16+1'lik versiyonunda 140 beygirlik bir güce sahip yine Comfort Line donanımda bu aracımız 371.500 liradan satışta olduğunu söyleyebilirim. Bu sefer yine aynı donanıma aynı düzene sahip 177 beygirlik bir güç üreten aracımız var. Bu da 375.000 liradan satışta olduğunu sizlere söyleyebilirim. 2.0 TDI 177 beygirlik 19+1'lik versiyonunun fiyatına gelecek olursak da o da 386.500 liradan satışta olduğu bilgisini verebilirim arkadaşlar. Bu videoyu Biraz yoğun istek üzerine çektim arkadaşlar. Çünkü hep binek araçları paylaşıyor herkes diye. Ben de sizlere destek olmak adına bu sefer ticari araçları paylaştım. Hatta incelememde dediğim gibi yeni Caddy kargoyu, panel vanı çektim. Çünkü arkadaşlar yoktu. Almak isteyen arkadaşlara faydalı olmak için bu videoyu çektim. Umarım onu da beğenmişsinizdir. Dediğim gibi onu da kartlar bölümünden paylaştım. Yine bitiş ekranına da onu koyacağım. Oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Ticari araç fiyatları ortada. Bildiğiniz üzere çok fazla talep oluyor ticari araçlara. O yüzden fiyatların, yani şu anda tabii ki de fiyatlar hep yüksek, her zaman söylüyoruz. Umarım daha da düşer. ÖTV indirimi gelirse tabii ki de çok güzel olur. Çok hızlı bir düşüş yaşarız. Umarım gelir arkadaşlar. Dualarımız hep bu yönde. Onun da bilgisini sizlerle tabii eklemek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Öneri ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Ne tarz videolar, ne tür videolar istiyorsanız oradan belirtirseniz elimden gelen desteği de sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Sorularınızı da sorabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Volkswagen ticari araç fiyatları hakkında sizlere bilgiler verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekinize taş değmesin.